Herkese iyi akşamlar. Geçen günlerde iPhone on yedi Pro Max ile Samsung Galaxy Z Fold yedinin kutu açılışını gerçekleştirmiştik. Bugün yine sizlerle birlikte iPhone Air'ın kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Biz siyah rengi tercih ettik. Oldukça şık ve asil duruyor. Üzerinde bir Bond asilliği havası var. Direkt iPhone Air adıyla çıktı bu telefon. Kutu açılışına geçmeden önce biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Telefon yaklaşık beş nokta altı milim inceliğinde. altı buçuk inç, yani tam iPhone on yedi Pro Max ile iPhone on yedi arasında bir ekran büyüklüğü var. Ee, bunun yanında yüz altmış beş gram titanyum kasaya sahip olmasına rağmen oldukça ince, oldukça ince ve hafif. Bu hoşuma gitti. Şimdi çok bekletmeden kutu açılışına geçelim. Heyecan yine dorukta. Bizimle kaldığınız sürece çıkan yeni cihazları tek tek açacağız. Siz değerli takipçilerimiz için. Evet, geliyor. Harika. Şöyle direkt alayım. Yine Type-C kablo her zamanki gibi. Oldukça ince ve hafif, inanılmaz hafif. Telefonu elimde tutarken sanki yok gibi. Ben ince modeli açıkçası beğendim. Ee, belki görüyorsunuzdur internette bu kısımla ilgili MagSafe aksesuarlarından dolayı çizilmeler olduğu söyleniyor ama bunu denemeden ne yazık ki hakkında yorum yapamayacağım. Ama telefonu şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık duruyor ve bu rengi seçmem, seçtiğimiz için gerçekten mutluyum. Asil duruyor telefon. Şimdi ekranını kaldıralım. Oldukça ince. Apple iPhone on yedi Pro Max'te ve Pro'da alüminyum kasa kullanmıştı. Bu telefonda titanyum kasa kullandı. Ama ona rağmen hafif bir telefon. Oldukça şık duruyor. Gerçekten söylenecek söz yok. İnce, şık ve asil. Pamuk beyazı ve uçuk altın rengi de vardı ama o renkler birbirine çok yakındı. Bu renkte bir hava var. Ben bunu açıkçası beğendim. Şöyle tüm kısmını size göstermek istiyorum.
Umarım daha iyi sizin olur. Bu bir kutu açılışı videosuydu. Dediğim gibi ürünleri şu an kullanıyoruz, test ediyoruz. Ee, daha önce paylaştığımız iki modelden sonra bu modeli de inceleyip siz değerli takipçilerimize eksisiyle artısıyla tüm detaylarıyla size bilgileri aktaracağız. Ee, kanalımız yeni. Lütfen bize abone olup videolarımızı beğenin ve e, yorumlarda da sizinle buluşmayı çok isteriz. Aklınıza takılan herhangi bir soru veya öneri varsa lütfen bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar.